Türkiye, örme kumaş üretiminde çok önemli bir yere sahiptir. Gerek makine, gerekse yetişmiş insan gücü konusunda çok ileri bir noktada olan ülkemiz önemli üretim üssüdür. Her tip örme kumaş üretimini istenilen miktar ve zamanda en kaliteli bir şekilde üretebilmekteyiz. Bu durum yuvarlak örme kumaş sektöründe dünya genelinde öne çıkmamıza vesile olmuştur. Geçen yüzyıl Avrupa markalarının ülkemizde çok olmasından kaynaklı makinalaşma Avrupa markalarıyla olmaktaydı. Özellikle Avrupa markalarından Mayer Cie markası Türkiye'de çok önemli bir miktara sahipti. O günkü teknoloji ile bakıldığında bu durumu normal karşılamak gerekir. Ayrıca Avrupa markalarından Mayer Cie, Terrot, Orizio, Pilotelli, Vignoni, Albi, Camber, Marchisio, Jumberka, Fouquet, Bentley, Morat, Metex ülkemizde yer almaktaydı. Hali hazırda bu markaların büyük bir kısmı fabrikalarını kapatmışlar ve tarihteki yerlerini almışlar. 90'lı yıllardan itibaren de Uzak Doğu menşeli yuvarlak örgü makineleri Türkiye'de boy göstermeye başlamıştır. Tayvan, Kore ve Japon markaları bunun öncülüğünü yapmışlar ve halen yuvarlak örgü makinelerini ülkemizde görmekteyiz. Bu markalar Junlong, Monarch, Kemyung, Pailung, Sanyung, Tianyang markalarıdır. Bu markalar arasında Junlong ve Monarch çok önemli yere sahip olmuşlardır. Diğer yandan Tayvan'da yuvarlak örgü makine üretimine başlayıp pazarın Çin'e kaymasından dolayı üretimini Çin'e taşıyan QXM Yuvarlak Makine Fabrikası son 10 yıldır Türkiye'de yuvarlak örgü makine sektöründe dikkatleri üzerine çekmiştir. Hem tek plaka hem de çift plaka yuvarlak örgü makineleri üretiminin yanında jakar, transfer jakar, links links, jakar havlu, kalın fine jakar makinelerin da Çin'in en büyük pazarına sahiptir. QXM yuvarlak örgü makine markasının Türkiye'de açıken süprem, süprem, elektronik jakar interlock, interlock, ribana, interrip kadife, polar ve yüksek ayak makineleri vardır.
Hem teknik altyapısı güçlü hem de teknik ekibi güçlü olan QXM markası, yuvarlak örme kumaş üreten firmaların yakından takip ettiği bir markadır. Yuvarlak örme makine üretiminde Tayvan teknolojisiyle doğup şimdilerde Çin teknolojisini de arkasına almış olan QXM markası yenilikçi bir marka olmuştur. QXM markası şimdilik Türkiye'de açıken süprem, iki iplik, lakos, likralı süprem, vanize süprem, polar, kadife, soho, interlok, çelikli interlok, ribana, kaşkorse, jakarlı interlok ve türevleri kumaşlarını üretmektedir. Hali hazırda düzenli olarak QXM yuvarlak örgü makineleri ülkemize gelmekte, yuvarlak örme kumaş üreticilerine hizmet etmeye devam etmektedir.